Peygamber Efendimiz buyurur, kul, kıyamet günü şu beş şeyden sorguya çekilmedikçe yerinden kıpırdayamaz. Bu beş soru, mahşerin ana dosyasıdır. Ömrünü nerede tükettin? Sana verilen zamanı ne yaptın? Bu soru sadece kaç yıl yaşadın demek değildir. Gençliğini neye verdin? Günlerini neyle doldurdun? Gençlik, ömürden ayrı sorulur. Çünkü gücün vardı, aklın yerindeydi. Hevesin mi yönetti seni, yoksa iradeni mi kullandı? Gençliğini ibadette geçiren Allah'ın arşının gölgesindedir. Onlar boş sözlerden yüz çevirirler. En çok pişmanlık duyulan an, keşke vaktimi diye başlayan cümlelerdir. Ömrünü bilinçle mi, savrularak mı harcadın? Malını nereden kazandın, nereye harcadın? Helal mi, kul hakkı var mı? İsraf mı ettin, yoksa Allah yolunda mı harcadın? Ne kadar kazandın değil, nasıl kazandın sorulur. İlminle ne yaptın? Bu soru herkes içindir. Bildiğinle amel ettin mi? Bildiğini gizledin mi? Bilgi, mahşerde ya lehine şahit ya da aleyhine delil olur. Bedenini nerede tükettin? Gözünü nerede kullandın? Dilin kimi incitti? Kulak, göz ve kalp, bunların hepsi sorumludur. Organlar sadece araç değil, şahittir. Bunların dışında herkesi yakalayan ek sorular var. Kul hakkı, kırılan kalpler. Ve ilk hesap, namaz. Vaktinde mi, ciddiyetle mi kılındı? Emanetleri ehline verin. Bugün sana hesap sorucu olarak kendin yeterlisin. Mahşerde herkes tek tek açıklamak zorundadır. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.